Amerika'da araçtan inmeden banka ATM'si kullanmak. Buna drive-thru diyorlar ve buraya ilk geldiğimde gözüme çarpan şeylerden biri de buydu ve sürekli yadırgıyordum açıkçası. Yani bu Amerikalıların neden obez olduğu şimdi belli oldu diyordum. Bir süreden sonra ben de çok alıştım. Aşırı kolay. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Şu şekilde slotlar var. Şimdi o slotlara doğru gideceğiz. Önümdeki kişi 10 dakikadır bu şekilde bekliyor. Bu da başka bir bilgi. Gerçi farklı bir videonun konusu olabilir ama Amerika'da bir sırada beklerken herkes aşırı sabırlı. Kimse acele etmiyor. Herkes yavaş ve o an o kişi öndeyse ve işi varsa hiç kimse onu rahatsız etmiyor. Çok enteresan. Ya bizde olsa herhalde şimdiye levyeyi kafasına yemişti. Önümdeki kişi ömürlük işlem yapıyor galiba. 15 dakikadır bekliyorum.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Sıra bize nihayet geldi. Şimdi banka kartımızı ATM'ye koyduk ve işlemimizi yapacağız. Şifremizi giriyoruz. İşlemimizi yaptık. Şimdi slottan çıkıyoruz. Bu kadar.